Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Tuba Büyüksün yeni görüntüsünü sizler için videomu da düzenledim. Umarım memnun kalırsınız. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın sizleri koskocaman öpüyorum. Thank <laughs> you.